Beyaz Saray Pentagon devrede, ABD istedi, hükümet tutuklattı. Vatan Partisi ve TGB'li gençlerin çuval eylemi sonrası ABD ayağa kalktı. Beyaz Saray, Pentagon ve 6. Filo arka arkaya açıklamalar yaptı. Amerika Birleşik Devletleri'nin Türk makamlarıyla işbirliği yaptıklarını duyurması vatanını savunan gençlerin neden tutuklandığında açık etti diyor. Yani burada gerçekten Amerikan askerinin başına çuval geçirilmesi güzel, şık bir hareket. Çünkü onlar bizim kahraman askerlerimizin başına çuval geçirmişti. Daha beterini yapalım. Burada Amerika Birleşik Devletleri baskı kurmuş ve bu gençlerin tutuklanmasını istemiş ve burada da tabii ki gençlerin tutuklanmasında ilgili ilk mahkemede salı verileceği düşünülüyor. Yani çuval geçirdi diyerekten orada gençlerin tutuklaması bence ne kadar doğru? Uzmanlar bunun doğru olmadığını, bunun tamamen siyasi bir karar olduğunu söylediler. Karar siyasi ve yanlış dediler. Bu gençler duygusal davranıp Amerika Birleşik Devletleri alçağının başına çuvalı geçirmiş TGB gençliği ve bu eylemdir. Bu eylem konusunda demokrasi isteyen, özgürlük isteyen Amerika Birleşik Devletleri buna aykırı hareket etmektedir. Bizim gençler de özgürce duygularını dile getirmişlerdir. Açık ve net söyleyelim.